Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Yiğit ile beraber bir videomuz daha geliyor. Clash of Clans oynamıştık arkadaşlar, biliyorsunuz. Aha da bu çocuk o. Bu çocuk o Yiğit. Ben de belki beni biliyorsunuz zaten.
Ya ben herkes biliyor ya.
Bugün de
Görüntülenmelerim kaç. Bunu ezip çürütüyorum. Bundan daha sonra başladım, daha öndeyim.
yürü git. Yürü git adam ol.
İşte benim kanalıma abone olmayı unutmayın. İstediğiniz kanalıma. Kitap.
Kanalın linkini bilerek koymayacağım oraya.
Koyma bana ne, bana ne, bana.
<laughs>
Herkes beni tanıyor zaten.
İyi tamam, neyse arkadaşlar. Bir dakika oyun yüklensin. Arkadaşlar fikrimizi değiştirdik. <clears throat> Bu sefer ben başlayayım ilk. İlk ben bilmediğim için bu oyunu iyi biliyor.
Bu sefer arkadaşlar el kızartmacı oyunu.
El kızartmaca diye bir oyun oynuyoruz.
Evet, el kızartmacı oyunu oynuyoruz.
Ben elimi değiştireceğim.
Tamam.
Böyle el seçebiliyoruz. Ben bütün elleri göstereyim böyle. Rengini de ben bunu alacağım.
Abi çok güzel. İlk ben başlıyorum.
Hazır.
Hadi.
Beni fake gelecek şimdi o.
He.
Ya. Yes. Yes. Hadi be. Yeah. <laughs> Facecam biraz kötü ama.
Aha. Bak, bak bekle be. Bak, elim kilitleniyor. Vur. Görüyor musun?
Vay. Yeah.
Oh.
Ya ama artistlik yapıyorum.
<laughs> Bitireyim mi?
5'te mi bitiyor?
<laughs> Elim kilitlendi.
Ananı doğru 3 kere yapınca.
Abi sen çok iyisin.
<laughs> Çok rahat ama. Yeah.
<laughs>
Ah. Ah.
Yanlışlıkla değmişim.
Yes! Ben de yanlışlıkla değmişim.
Onda
Yes!
ne yaptın?
Man. Tam çekiyordum abi.
<laughs>
Hayır. Ya.
Ele gel.
<laughs> Hayır, hiç hiç de.
Ana ben ama iki kere değdi. Oho.
Bitiriyorum, bitiriyorum.
Onda mı bitiyor?
Evet. <laughs>
Yes, son anda. <laughs> Yeah.
Ya. Abi.
<laughs> Oyunu alacak mıyım? Yes. Ah, kazandım. Yes. Papara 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 papara. Arkadaşlar kapı bozukmuş. Biz de içeride kalıyorduk. Annem son anda uyardı. Ve oyunu kazandım. Yenildi. Winner. Evet.